Yetenekli Hanımlardan herkese merhaba. Bugün kremalı mantarlı spagetti hazırlıyorum. Tencerenin içerisine suyu aldım ve kaynamaya başlayınca üzerine tuzunu ilave ettim. Makarnaları da ekledikten sonra birbirlerine yapışmaması için iyice karıştırıyorum ve makarnaları pişmeye bırakıyorum. Pişme süresini damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Makarnam pişti. Şimdi bir bardak suyundan ayırdıktan sonra süzeceğim. Bu suyu daha sonra sosunda kullanacağım. Bu arada tarifimi buraya kadar izlediyseniz kanalıma destek vermek için abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve bundan sonraki tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Ayrıca beni Yetenekli Hanımlar Instagram sayfamdan da takip edebilirsiniz. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Makarnayı süzdüm. Tencereye biraz yağ aldım. Bir tane soğanı hafifçe soteledim. Üzerine doğramış olduğum mantarları ekledim. Mantarlar suyunu salıp çekene kadar kavurdum. Üzerine bir tatlı kaşığı biber salçası ekledikten sonra bir miktar salçayı da kavuruyorum. Sosunda kullanmak için ayırmış olduğum bir bardak makarnanın suyunu da bu aşamada ilave ediyorum. Ve iyice karıştırıyorum. Üzerine bir paket de krema ilave edeceğim. Şimdi kremayı da ekliyorum ve 1-2 taşım kaynatacağım sosun iyice özleşmesi için. Ve bir tatlı kaşığı kekik ilave ediyorum. Kekik sevmiyorsanız eklemeyebilirsiniz ama ben eklemenizi tavsiye ederim çünkü bu makarnaya kekik çok yakışıyor. Kekiği de ilave ettim. Şimdi makarnayı ekleyeceğim. Makarnayı da ekledim. İyice karıştırıyorum. Ben spagetti kullandım ama dilediğiniz her çeşit makarnayla bu tarifi deneyebilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli bir tarif. Mutlaka deneyin derim. Ocağın altını kapattım. Henüz sıcakken bir kase kaşar peynir rendesi ekliyorum. Kaşarlar içinde eriyip kaybolana kadar güzelce karıştırıyorum. Ve artık makarnam servise hazır. Bu makarnayı mutlaka sıcakken servis etmeniz gerekiyor. İçinde peynir olduğu için soğuduğunda peynirler kuruyacaktır. İyice karıştırdım. Şöyle bir servis çatalı ve kaşığı yardımıyla makarnayı servise hazırlıyorum. Tabağın içerisine alacağım. Şöyle döndüre döndüre alıyorum ve tabağın içerisine koyuyorum. Ben üzerini süslemek için biraz da maydanoz ekledim. Dilerseniz maydanoz veyahut da dereotu da serpiştirerek servise hazırlayabilirsiniz. Makarnam artık servise hazır. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin.